Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geometri konu anlatımımızın 71. videosu çember ve daire ile daha çember ve dairenin konu anlatımıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar çemberde uzunluktayız hala. Bu dersin PDF aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Ve direkt 134. sorumla başlıyorum. 134. soru bana diyor ki şekildeki A, C, D noktaları O merkezi çember üzerindedir. Güzel. Buna göre D diktir O aşağı, DE O aşağı. Bu bir. Şu diklik verilmiş. AC diktir OB'ye, AC OB. Bu diklik verilmiş. Bakın OC'si 25, yarıçap 25. AC 48 ise dik olduğu için bakın kirişi iki eş parçaya bölecek. Yani 24'e 24 bu bir. D'si 30 ise bunu da 15'e 15 bölecek. Bu da 2. Olduğuna göre HB kaçtır diyor bana. Bu diklik özel üçgen 7, 24, 25. Ben diğer bu şekilde yarıçapı çizsem ki yarıçap 25 bakın. 5'in 5 katı, 3'ün 5 katı, bu da 4'ün 5 katı olacak yani 20. Demek ki bu arkadaşın toplamı 20 artı 7'den 27'dir. 134. sorumuzun cevabı 27 olarak bulunur. 135. soru diyor ki şekildeki C noktası O merkezi çeyrek çember üzerindedir. Güzel. OB'si 8. Bakın OB. Bu arkadaş 8 ve BC'si 4. Bu da verilmiş 4. Olduğuna göre CD'si yani X'i kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın diklik var ve kiriş var. Kirişin uzunluğunu vermiş. Ben diklikten bu kirişe dik insem biliyorum ki bu arkadaş iki eş parçaya bölündü. Ben dikten dik inmiş oldum. Dikten dik benim için Öklit'tir. Ve Öklit şunu verir bana. 8'in karesi 64 eşittir. 2 çarpı tamamı. 2 çarpı 2. 64 çarpı yani 2 çarpı ne olmak zorunda? 32 olmak zorunda. Demek ki buraya kalan kısım veya tamamı 32. 2 artı 2 4 ise buraya geriye kaldı 28. Bu da bana 135. soruyu 28 olarak bulduruyor. 136. soru diyor ki şekildeki C noktası, aha da burası. O merkezi çeyrek çember üzerindedir. Güzel. AB'si 4 kök 3, BC'si 6 olduğuna göre C'si yani X'i kaçtır veya A'sı fark etmez. Şurayı düzeltiriz. X deriz. X'i kaçtır diyor bana. Hemen yine aynı şekilde dikten kirişe ben bu dikmeye insem. Dikten kirişe indiysem kiriş iki eş parçaya bölünür. 6 ise burası 3 ve burası 3'tür. Aynı şekilde öklit yapıyorum. Dikten dik indiğim için 4 kök 3'ün karesi 16 çarpı 3'ten 48 eşittir. Bakın burası 3 çarpı tamamı. 6 artı x diye. 48 elde etmek için benim 3 ile 16'yı çarpmam lazım. 6 artı x 16 ise x sayısı buradan 10'dur. 136. sorumuzun cevabı da 10 olarak bulunmuş oluyor.
137. soru demeyeyim, bilgi diyeyim. Diyor ki bir çembere dışındaki bir noktadan, bakın bir A noktasından çizilen teğetler birbirine eşittir diyor. A noktasını almışım. Çemberin bir B noktasına teğet çizmişim. Bir de C noktasına teğet çizmişim. Diyor ki bu iki arkadaş, yani bu iki uzunluk AB uzunluğum AC uzunluğuna eşittir diyor. Ve çok güzel bir bilgi. Bu bilgi bana çok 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 fazla dediğim bilgi getirisi oluşturuyor. Peki ilk ile başlıyorum. Basit bir soruyla başlayalım. Şekildeki C ve B noktaları çember üzerindedir. CA, bakın CA ve AB doğrusu C ve B noktalarında, CA ve AB doğruları C ve B noktalarında çembere teğettir. AB'si 19 sa otomatikman benden AC'yi istiyor, yani burayı. Bu ikisi eşit olmak zorundaydı hocam çünkü ikisi de teğet. Bu arkadaş da 19'dur. 137. sorumuzun cevabı 19 olarak bulunur. Basitten başlayalım. Yavaş yavaş zora doğru gidelim. 138. soru diyor ki şekildeki C ve B noktaları çember üzerindedir. CA ve AB doğrusu C ve B noktaları çembere teğettir. Aynı şekilde girişim yaptım. AB'si 3x eksi 9, AC'si x artı 7 olduğuna göre x kaçtır? Aynı şekilde bunlar birbirine eşit olmak zorunda. 3x eksi 9 eşittir x artı 7. X'i diğer tarafa attım 2x. Eksi 9'u bu tarafa attım artı 9. 7 daha 16. Buradan x eşittir 8'dir. 138. sorumuzun cevabı bu şekilde 8 olarak bulunur arkadaşlar. 139. soru bana diyor ki şekildeki C ve B noktaları. Aha da burası C, aha da burası B noktaları. Çember üzerindedir. CA ve AB doğruları C ve noktaları çembere teğettir. Bakın teğetler verilmiş, güzel. AD'si 6. Bakın çok güzel bir soru, izleyin. AD'si 6. AF'si 8. FC'si 3. FC'si 3. Olduğuna göre DF'si kaçtır? 1. A'dan 2 tane teğet gelmişim ben. Yani buranın uzunluğu 8 artı 3 11. Diğer tarafın uzunluğuna eşit olacak. 11 ise 6 artı 5'tir hocam. Bakın bitmedi. Kural bana diyor ki şöyle geniş vereyim. Noktadan bu şekilde 2 teğet geldiğimde bakın D noktasından 1 2 T çizdiğimde bu teğet uzunlukları eşittir. Hocam 5 ise burası 5'tir. Aynı şekilde F'den 2 T çizmişim ben. 3 ise burası 3'tür. Soru benden DF'yi istiyordu. O da 5 artı 3'ten 8'dir hocam. 139. sorumuzun cevabı 8 olarak bulunur. 140. soru diyor ki bana şekildeki EDF noktaları çember üzerindedir. EDF çember üzerinde. Bunlar AB, AC ve BC doları. Buraları teğet zaten. Ayrıyetten vermemişim ben bunu. ABC eşkenar üçgen. Buna göre çevre ABC 24 olduğuna göre BF kaçtır? Çevre ABC 24 ise 3 kenar birbirine eşittir o zaman. Demek ki her bir kenarın uzunluğu 8'dir hocam. Ki eşkenar olduğu için tam ortalıyor bu arkadaş bunların hepsini. Bakın hepsini ortalıyor. O zaman hocam burası 4'e 4 olarak parçalanıyor ki hepsi zaten 4'tür. Bakın. Bu da bana 140. sorumuzun cevabını gördüğünüz gibi 4 olarak bulduruyor arkadaşlar.
141 aşağıdaymış. 141. soru bana diyor ki şekildeki EDF noktaları çember üzerindedir. Güzel. ABC bir üçgendir. Bakın bu sefer eşkenar dememiş. AB'si 9. Bu kenarım 9 benim. Bu 1. BC kenarım 11. Bu kenar 11. 2. AC kenarım 12. Harika. 9, 11 ve 12 olduğuna göre FC'si yani X'i kaçtır diyor bana. Şimdi bakın. A ise A, X ise X, B ise B. Tamamını toplasam. 2A artı 2B artı 2X eşittir. Bakın 12, 9, 21. 11 daha 21, 31, 32. Her yeri 2'ye böldüm. A artı B artı X eşittir 16. Bu 1. Soru benden ne istiyor? FC yani X'i. Bakın X'i. A artı B'yi biliyor muyum? Ben biliyorum hocam 9. Geldim 9'u yerine yazdım. A artı B'yi diğer tarafa attım. X buradan 7 geldi. 141. sorumuzun cevabı bu şekilde 7 olarak bulundu. 142. soru bana diyor ki şöyle iki tık geri geleyim. Şekildeki E, D ve F noktaları çember üzerindedir. ABC dik üçgendir diyor. Buna göre AB diktir BC'ye, AB diktir BC'ye. AF'si 3 harika. FC'si 2 olduğuna göre BD'si yani X'i kaçtır diyor. Ben biliyorum ki T, T olduğuna göre bu X ise bu X'tir hocam. Bu 3 ise bu 3'tür hocam. Hocam bu dik üçgen mi? Evet arkadaşlar bu dik üçgen. Bakın bu arada bu 2 ise burası da 2'dir. Demek ki ben Pisagor yapabilirim. X artı 3'ün karesi artı burası da x artı 2'nin karesi eşittir 5. Şimdi ben 5'i görünce 3, 4, 5'ten şüpheleniyorum. X yerine 1 versem, bakın 1 versem burası 4'ün karesi, burası 3'ün karesi. 3, 4, 5 üçgeni yaptı. Demek ki x dediğim uzunluk 1'dir. 142. sorumuzun cevabı bu şekilde 1 olarak bulunmuş oluyor. 143. soru diyor ki tamam görünüyor mu? Görünüyor. Harika. Şimdi bakın. Şekildeki EDF noktaları çember üzerindedir. ABC dik üçgen, dik üçgenlik verilmiş. Buna göre AB diktir BC'ye, AB BC dik, OE diktir BA'ya, OE BA'ya. Harika. Bu iki diklik verilmiş ki bunlardan paralel oluyor otomatikman. AF'si 10, FC'si 3 olduğuna göre BD'si yani X'i kaçtır diyor. 3 ise 3'tür. X ise X'tir, 10 ise 10'dur. Pisagor'dan X çıkıyor mu? Çıkıyor. Daha kolayı var mı diye bakıyorum. Buraya niye vermiş? Buraya vermesine gerek var mı diye düşünüyorum. Yok, direkt Pisagor'dan çıkıyor. Hatta 5, 12, 13 çıkıyor. X yerine 2 dersem ben. Burayı vermeme gerek yokmuş. Şurayı düzeltiriz. Tamam, burayı vermeme gerek yokmuş. Düzeltiriz. X yerine 2 verdiğimizde 5, 12, 13 üçgeni bakın. 5, 12, 13 üçgeni. Bu da bana 143. sorumuzun cevabını 2 olarak buldurmuş oluyor. Düzelteceğiz. Nereyi? Şu dikliği çıkartacağız.
144. soru diyor ki şekildeki CBDE noktaları çember üzerindedir. CBDE. CA uzunluğu bakın C ve B'de çembere teğettir. DA uzunluğu D ve E'de çembere teğettir. Buna göre CB'si 9 bu bir. EA'sı 7. Bakın bu arkadaş verilmiş. BA A artı B'yi benden istiyor. Ve ben biliyorum ki yine A'dan teğet gitmişim, teğet gitmişim. Demek ki bu arkadaş da A olmak zorunda, yani A sayısı 7'dir. Peki bu çemberi düşünün. AC ve AD teğet. O zaman 9 artı 7 16 ise hocam. Burası 7 ise geriye buraya 9 kalıyor. Fark ettiğiniz üzere bu şekilde sorularda bu uzunlukta bu uzunluğa eşit olmak zorunda kalıyor. Yani ben size şurayı vermeseydim de bu ikisi eşit olacaktı. Benden A artı B istiyor. O da 9 artı 7'den yine 16 yapıyor. 144. sorumuzun cevabı da bu şekilde. Değil mi? BA artı DE. BA artı D. Evet. 16 olarak bulunmuş oluyor. 145. soru bana diyor ki şekildeki F noktası. Nerede o F noktası? Aha da burada. Çember üzerindedir diyor. Güzel. Çeyrek çember. Hatta burası çeyrek çember yazmama gerek var mıydı? Çeyrek çember üzerindedir. C doğrusu, bakın C doğrusu F noktasına çembere teğettir. Harika. Buna göre B eşittir EA'ya. B, E, B, E. Nerede o? B eşittir EA'ya. DC'si yani X'i kaçtır diyor. Burası 3 ise arkadaşlar bakın şurası teğet olduğu için otomatikman burası da 3'tür. Bu bir. Başka ne çıkarabilirim buradan? 3, 3 harika. Demek benim yarıçapım 6. Hocam burası 6. Burası 6. Bu da tamam. Başka ne arıyorum ben? X arıyorum. X'i nasıl bulurum? Uzatsam işe yaramaz. Bunu uzatsam işe yaramaz. Şu arkadaşı ne yapabiliriz? Orası 3, orası 3. X ise burası x'tir. Tamam şimdi çıktı. X ise burası x'tir. 6 idi. X ise buraya 6 eksi x kaldı. Bakın burası üçgen var ve bu ben burada Pisagor'u yapabilirim. Yapalım. 3'ün karesi 9 artı 6 eksi 2, 6 eksi x'in karesinden 36 artı x kare eksi 12x eşittir. X artı 3'ün karesinden x kare artı 6x artı 9. Karşılıklı x kareler gitti. Bu bir. 9 artı 36 değil mi? Eksi 12. Bu tarafa attık. Oldu sana eksi 10. 18x. 9'lar gitti. 36 eşittir. X buradan 2 eşit. Bu da bana 145. sorumun cevabını gördüğünüz gibi x'i 2 olarak bulduruyor. Arkadaşlar çeyrek çember diyeceğim. Başka da söylemek gereken bir şey yok zaten. 146. soru diyor ki şekildeki D noktası BC çaplı O merkezli yarım çember üzerinde. Güzel. Buna göre AB diktir BC'ye. Diklik diklik. Bunlar paralel oluyor o zaman. Yani ikisi de teğet oluyor aslında. AB'si 4 ve EC'si 9 olduğuna göre çemberin yarıçapı kaçtır? 4 ise 4'tür. 9 ise 9'dur. Benden ne istiyor çemberin yarıçapını? Gelin beraber çemberin yarıçapını bulmaya çalışalım. Peki nasıl bulurum? Şu arkadaşı şöyle çeksem ben.
Hocam bu da dik olmak zorunda. Çünkü ben paralel çektim. Güzel. 4 ise hocam burası 4'tür, 9'du. Geriye kaldı buraya 5. Ve bu üçgene baktığımızda soru bitiyor. Karşısı yani 90'ın karşısı 13. 5. Hocam burası 12'dir. 12 ise 6'ya 6 bölünür. Çemberin yarıçapı 6 olur. 146. sorumuzun cevabı da 6 olarak bulunur. Ve geldik bir sonraki bilgimize. Diyor ki bilgi bize bir çemberde T çizilen nokta. Ne dedik? Dışarıdan bir noktayı aldım. Bu noktadan çemberin şöyle B ve C köşelerine T çizdiğimde bunlar teğet oluyor demiştik zaten. T çizimi teğet oluyor. Farklı yanlış oldu. BA AC'ye eşit dedik. Bu bir. Eğer siz merkezden teğetleri dik inerseniz biliyorsunuz ki bu diktir ve bu da otomatikman diktir. O zaman buradaki BOCA deltoid oluşur. Güzel. Şu açılar birbirine eşit olmak zorunda. Bu kenarlar eşit olmak zorunda. Hatta ve hatta bu açılar da birbirine eşit olmak zorunda. Var mı sıkıntı? Evet, açıortaydır. Bunlar da birbirine eşit olmak zorunda kalıyor. Ve gelin bunu soru üzerinde uygulayalım. 147. soru diyor ki, görünüyor mu soru? Görünüyor. Şekildeki B ve C noktaları O merkezi çember üzerinde. AB doğrusu B noktasında, bakın B noktasında, AC doğrusu C noktasında çembere teğettir. Güzel, soru bitti. BAO şu açıyı vermiş ve CAO şu açıyı vermiş. Ve bu açılar otomatikman birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü bu bir deltoid oluşuyor burada. 4x eksi 45 eşittir 2x artı 55'e. Diğer tarafa attım 2x eksi 45'i bu tarafa attım 55 60'tan 100 yaptı. Buradan da x 50 yaptı. Benden x istiyordu. 147. sorumuzun cevabı 50 olarak bulunuyor arkadaşlar. 148. soru diyor ki şekildeki, göremiyorsunuz tabii, bir tık geri aldım. Şöyle daha iyi görürsünüz. Şekildeki B ve C noktaları. B ve C noktaları. Güzel. O merkezi çember üzerinde. AB doğrusu B noktasında, AC doğrusu C noktasında teğettir. Teğetler verilmiş. BO'su 4. BO 4. Güzel. Orası 4 ise teğetten dolayı burası 4'tür. Hatta ve hatta bu 4 ise bakın şunu söylüyorum. Paralel paralel ya bu. Şuradan dik insem ben burada kare oluşur. Yani burası 4'tür. Yarıçaptan burası 4'tür. Güzel. Diklikte yerleştirilmiş. Benden BD'yi istiyor. BD neresiydi hocam? BD. BD diye bir uzunluğumuz yok ama AD'yi benden isteyebilir mi? Evet, AD'yi isteyebilir. AD diyelim, düzeltelim burayı. BD değil, AD. Şu arkadaşı istiyor. Bu 4 bu 4 ise bunun karşısı 4 kök 2. Hocam yarıçap 4'tü. Benden AD istiyor. AD'miz de 4 artı 4 kök 2 olarak bulunuyor. 148. sorumuzun cevabı 4 artı 4 kök 2'dir. 149. soru güzel bir soru. Dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Şekildeki B ve C noktaları, B ve C noktaları O merkezi çember üzerinde. AB doğrusu, bakın AB doğrusu B noktasında, AC doğrusu C noktasında çembere teğettir. EF'si 5, şu 1.
EA'sı 10, bu 2. AD'si 8, bu da 3. Olduğuna göre FD'si yani şu arkadaş kaçtır diyor bana. Ve ben biliyorum ki teğet, teğet. Hocam bunlar açıortay olmak zorunda. Peki açıortay bilgisi bana der ki 10 bölü 5 10 bölü 5 eşittir 8 bölü x'e. 1'e 2'lik oran var. X buradan otomatikman 4 olur. Bu da bana 149. sorumuzun cevabını 4 olarak buldurur arkadaşlar. 150. soru bana diyor ki şekildeki E, D, F noktaları O merkezli çember üzerindedir. Bakın O merkezli çember üzerinde E, D, F noktaları var. A, B, C dik üçgenleri güzel. Buna göre AB diktir BC'ye. AB BC dik. AB'si 6. Yani şu uzunluğun komple 6. AC'si 10. Bu uzunluk komple 10 olduğuna göre DC'si x'i kaçtır diyor. Dik üçgense 6 10 ise hocam burası 8'dir. Bu bir. Şimdi burası 6 ise bunun gördüğü kol 6K'dır. Çünkü bu arkadaşın açıortay olduğunu biliyorum ben. 10 ise burası 10K'dır hocam. 16K eşittir 8'e. K buradan 1 bölü 2'ye. Soru benden ne istiyordu? X'i yani 10K istiyor. 10 çarpı 1 bölü 2'den de 5 cevabını buluyorum. 150. sorumuzun cevabı bu şekilde 5 olarak bulunmuş oluyor. Ve dörtgenler konusunda üstünden hızlıca geçtiğim, çünkü anlayabilmemiz için burayı anlamamız gereken bir konuya. Teğetler dörtgeni dediği, bakın bir çember düşünün. Bunun dört kenarından veya dört uzunluk yani dört tane teğet noktasını birleştirdiğimizde oluşacak şeklin adı teğetler dörtgenidir. Ve bakın bu kenar bu kenara, bu kenar bu kenara, bu kenar bu kenara, bu kenar bu kenara. Gerekli işlemler yapıldığında uzatmıyorum. Diyor ki karşılıklı kenarlarının toplamı A artı C, B artı D'ye eşittir. Karşılıklı kenarları toplamı birbirine eşittir. Bu bir. Peki hocam alan nasıl bulunur? Alan da 4 kenarı topla 2'ye böl. Ki 4 kenarı toplayıp 2'ye bölmek bakın çevre bölü 2 zaten bana U'yu verir. Çevre bölü 2 U'dur. Çarpı yarıçap yaptığınızda da çıkacak sonuç arkadaşlar sizin alanınız olacaktır. Çıkacak sonuç sizin alanınız olacaktır. Onu da şöyle bulabilirsiniz. Şu arkadaşları uzattığınızda yani 4'ten dikindiğimizde zaten formülün buraya denk geldiğini görmüş olacaksınız. Peki. İki temel bilgi. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. İlla bu çemberi vermek zorunda değil. Teğetler dörtgeni dediğinde de o çemberi hayal edeceğim. Veya direkt dörtgeni verir, çemberi vermez. Sadece çemberi verip onu da yapabilir. Yani ikisini de verebilir. İki olay var. Bir alan bulabiliyorum. Bir de rahat rahat çevreyi yorumlayabiliyorum. Yorumlayalım. 151. soru diyor ki, artık yaklaştırabiliyorumdur umarım. Evet, yaklaştırıyorum. Şekildeki ABCD dörtgeni. Teğetler dörtgenidir. Teğetler. Buna göre çevre ABCD 46 ise AB artı DC. AB artı DC. Diyelim ki A'ya A, A'ya B, C'ye D. Toplam 46 ise şu ikisinin toplamı yarısı 23'tür. Diğer ikisinin toplamı yarısı 23'tür. Benden A ve artı B'yi istiyor. Yani bu ikisinin toplamını istiyor. O da 23 eşittir. 151. sorumuzun cevabı 23 olarak bulunur.
Bakın burayı zorlayabiliyorlar işte. Çünkü çemberi göstermeyebiliyorlar sorularda. Nedir? Şekildeki ikizkenar yamuğu bir teğetler dörtgenidir. Bu ne anlama geliyor? Demek ki arkadaşlar bunun içine siz daha nizami çizin. Bir tane şöyle bir çember yerleştiriyorum ben. Bu bir. AB'si 4. DC'si bakın DC'si 18 olduğuna göre ve AD eşittir BC. İkizkenar olduğu için bunlar birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Soru bitti. Bu bir teğetler dörtgeni evet. Karşılıklı kenarları toplamı 18 artı 4 22. Buraya x buraya x dersem eşittir 2x'e. X buradan 11'e. Benden x'i istiyor. Bakın benden x'i istiyor. Benden x'i istiyor. Yani AD veya BC istiyor. Bu da bana 152. soruyu 11 olarak bulduruyor. 153. soru diyor ki şekildeki ikizkenar yamuğu. Bakın ikizkenar yamuğu. Bir teğetler dörtgenidir. Teğetler dörtgeni. İçeride bir tane demek ki şöyle bir çember var. Hepsi bunun noktada teğet. AB'si 9. DC'si 25. AD eşittir DC. İkizkenarı gördüm. Olduğuna göre alan ABCD. Güzel. Yükseklik mi lazım bana? Onu da şöyle bulurum. Harika. İndim bu arkadaşı. İndim bu arkadaşı. İkizkenar yamuk olduğuna göre 9 ise hocam burası 9'dur. 25 eksi 9 16. O zaman hocam 8'e 8 diye burası bölüşür. Bu 1. 9'a 25 topladım ne oldu? 34. Demek ki burası 17, burası 17 ki. Teğetler dörtgeni ya. Karşılıklı kenarları toplamı birbirine eşittir. 8 17 ise hocam burası 15'tir. Benim alanım 25 artı 9 bölü 2. 34 bölü 2 çarpı yükseklik de bu dikme olduğu için 15'tir. Ne geliyor buradan? 17 çarpı 15. Çarpmayacağım uzun uzun. Bu da bana soruyu 255 olarak bulduruyor. 153. sorumuzun cevabı 255'tir. 154. sorumuz diyor ki şekildeki dik yamuk bir teğetler dörtgenidir. Dik yamuk bir teğetler dörtgeni. Bakın teğetler dörtgeni dediği anda dışında değil bunun pardon. İçinde hemen çemberi hayal et abi. Ben çizemiyorum, sen kendin çiz. Hayal et, çiz. Güzel, buna göre AD'si 6, BC'si 10, AD 6, BC 10. Zaten bu sıkıntılı sayılar değil mi? 6, 8, 10 hemen akla geliyor. Olduğuna göre alan ABCD kaçtır? Alan ABCD'yi bulalım. Önce bir teğetler olduğuna göre 10 artı 6 diyelim ki burası A, burası B. O zaman benim olayım şudur. A artı B eşittir 6 artı 10'a. Karşılıklı kenarlar eşittir. Çünkü teğetler dörtgeni. Bitti. Bakın Pisagor'a bile girmedim. A artı B eşittir 16. Alanı ben nasıl bulurum? Yamukta. Bakın taban artı üst taban A artı B 2'ye böl. Yükseklikle çarp. A artı B 16 ise 16 bölü 2 8 çarpı 6'dan da alan 48 yapar. Bu da bana 154'ü 48 olarak buldurur arkadaşlar. Ve bu videomuzu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. İyi çalışmalar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.